O biraz yanık gibi. Ha, o güzel.
Bakıyorum alışverişte akıllanmışsın. Sesin çıkıyor, aferin.
İyi bir öğretmenimiz oldu da ondan. Ne haber Hatice?
İyi, alışverişten dönüyorum.
İyi yedin mi bir şeyler, alayım mı sana?
Ben kendim alırım.
Dur lütfen. Sen çaylar ısmarlarsın. Otururuz bir yerde.
Olur.
Bir tane daha ver abi.
Baba, ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum gibi görünüyor İsmet? Çalışıyorum. Bu şirkette birilerinin çalışması gerekiyor değil mi oğlum?
Baba, görüyoruz da çocuk nasıl manasında sordu ya.
Sizce nasıl olabilirim? Kafa dinlemek için bir ev tuttum. Orayı da konağa çevirdiniz.
Baba, bak konağa dönebilirsin artık. Evdeki gerekli bütün sükuneti sağladık.
Evet baba. Bundan sonra konakta kavga gürültü olmayacak. Herkes söz verdi.
Onlar sözünü 2 gün tutar. Sonra her şey eskisi gibi olur. Ben onları biliyorum.
Ya baba, bak bu şekilde olmaz. Sen konaktan tamamen mi ayrılacaksın? Herkes meramını anladı. Vallahi annem de çok üzülüyor. Hadi dön artık ya.
Yok. Ben bir karar verdim. Bir süre daha orada kalacağım.
Bir süre daha ne kadar baba ya? 3 gün mü, 5 gün mü? Neyi kastediyorsun ya?
3 gün, 5 gün, 15 gün. Ne kadar gerekiyorsa o kadar. Siz de gelip gelip beni ikna etmeye çalışmayın. Ben ne zaman istiyorsam o zaman geleceğim.
Baba, bak seni anlıyorum. Ama bu yaştan sonra bu yalnız adam şekilleri sana uygun değil.
He baba ya. Yani torun torba sahibi adamsın. Bu yaştan sonra tek tabanca takılacağım hayallerine bir son ver artık yani.
Ne diyorsunuz siz ya? Siz benimle ne biçim konuşuyorsunuz?
Ya tamam hemen kızma ya.
Ben son sözümü söyledim Ali. Akşam gelirken bana bir iki kıyafet getirin.
Baba nereye ya?
Cehennemin dibine gidiyorum. Oraya da benimle gelecek misiniz?
Oo.
Şu hale bak İlyas ya. Kaç gün oldu? Daha siftahımız yok. Vallahi bu gidişle iflasımızı ilan edeceğiz.
Safocuğum böyle konuşma ya. Bozma hemen moralini.
Ah. Nasıl bozmayayım canım? Nasıl bozmayayım? Ya ben burayı ne hayallerle açtım ya. Daha yılın en iyi çıkış yapan girişimci bayan ödülünü alacaktım. Oh, benim ödül konuşmam bile hazır.
Ya sen yine yapacaksın o konuşmayı. Ben sana inanıyorum. Bak bugün ilk müşterimiz gelecek. Sen de ilk siftah paranı çerçeveletip duvara asacaksın.
İnşallah. Ya Allah'ım ya. Ben hani yani ufak tefek gıybetler dışında günah olmayan bir kulunum. Ya beni de gör lütfen. Of.
Ana! İlyas, yoksa şu kızlar bizim dükkana mı geliyor?
Evet Safo. Şu an ilk müşterilerimiz geliyor.
Çak. Hoş geldiniz canım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. 4 kişiyiz.
Lan? Hatice Ömer değil mi bu? Oo. Ömer öğretmenim. Hatice. Ne örüyorsunuz siz burada?
Çay içiyoruz Cemal abi.
He. Onu görüyorum da ne maksatta onu anlamadım.
Ne diyorsun yani Cemal? Hatice arkadaşım. Çay içiyoruz.
He, peki bu arkadaşlıktan Fatma'nın haberi var mı? Bence evli barklı insanlar dışarıda kızlarla çay içmemeliler. Sana da aşk olsun yani. Hiç yakıştıramadım Hatice'ye.
Cemal çek git şuradan, yine fena olacak bak.
Ömer öğretmenim. Bak suçlu psikolojisiyle böyle celalleniyorum ama ben dostça bir uyarıda bulunuyorum ya. Burası ufak yer. Laf söz olur. Evli barklı adam oturmuş bir kızla çay içiyor. Gül gibi hamile karısını aldatıyor, şerefsiz derler ya.
Asıl şerefsizin kim olduğunu bilseler başka türlü düşünürler herhalde. Değil mi? Evli erkekler neler yapıyorlar? Biraz da bundan bahsedelim ha.
He yok bahsetmeyek ya. Hiç gereği yok. Zaten ben gıybetten hiç hoşlanmam. Başkalarının özel hayatından bize ne, öyle değil mi ya? Neyse hadi ben kaçtım. Siz keyfinize bakın. He. Bakın bence hiçbir mahsuru yok ha. Onu diyeyim de. İki medeni insan oturmuş çay içiyor bence. Hadi selametle. Hatice ile Ömer ne iş ya? Acaba o garibin Fatma'nın haberi var mı bunlardan?
Ay, bendeki şansa bak ya. Danaya ortak girer gibi bir dilim pastaya ortak girdi gerizekalı ergenler.
Hesap alabilir miyiz?
15 lira canım. Zira bir dilim pastayla su o kadar ediyor canım.
Şöyle 10 lira. Şurada da 3 lira var. 13. Şurada da 2 lira var. 14, 15. Şöyle 15 lira.
Kız bana bak. Kağıt para icat edileli çok oldu. Senin haberin yok galiba.
Safo.
Üstümüzde sadece bozuk para var abla. Kusura bakma, bir sorun mu var?
Yok, yok kızlar, hiçbir sorun yok. Ama ne yapıyoruz? Bu mekanı arkadaşlarımıza tavsiye etmeyi unutmuyoruz.
Unutuyoruz canım. Burayı unutuyoruz. Tavsiye de etmiyoruz. Eğer arkadaşlarınız da sizin gibi böyle meteliksizse unutuyoruz. Ya İlyas şuraya bak Allah aşkına ya. Bu benim kazandığım ilk para. Ya ben bunu nasıl çerçeveleteceğim şimdi?
Esnaf da tümlet abla.
Kim dedi onu? Sen mi dedin? Bak bir de akıl veriyor. Bak bir de akıl veriyor. Çık git buradan çabuk, bir daha da gelme. Yürü.
Deli mi ne ya, hadi gidelim.
Bak suyunu da aldı bak.
Safo tamam. Safo ben sana tümletirim bunları.
Yok İlyas yok. Yani ikimiz de artık kabul edelim. Le Petit Prince resmen iflas etti.
Ah Halime, ah. Görüyor musun nedir bu başımıza gelenler? 40 yıllık kocam terk etti gitti beni. Ah be Fazıl Bey.
Annem, bak vallahi abartıyorsun ya. Yani öyle bırakıp gitme falan yok ki. Adamcağız sadece 2-3 parça eşyasını istedi ya.
Evet anneciğim ya. Ya 3-5 gün kalacak dönecek. Bunu şey gibi düşün. İş seyahatine çıkmış gibi düşün ya.
Ah be İsmet. Ah be canım. Önce 3-5 gün olur. Sonra o 3-5 gün 3-5 hafta olur. Sonra 3-5 ay olur. Sonra bir bakmışsın kuş yuvadan uçmuş gitmiş. Ben hala inanamıyorum Mavi'ye. Yani babam resmen bekarlık hayatına yelken açtı.
Doğru söylüyor. Vallahi doğru söylüyor. 40 yıllık kocam gitti ayol.
Safiye abla, şu anda birazcık daha pozitif mi konuşsak acaba?
Hı. Ben doğruları söylüyorum canım.
Söyleme.
Annem, bak sözümü tutup buraya getiremedim. Ama yani adam şu anda Nuh diyor, peygamber demiyor. Ben diyorum ki biraz şu inadı geçsin. Yani zaman tanıyalım, her şey yoluna girecek.
He vallahi ya. Dünürüm. Bak anam, erkeklere bazen olur böyle şeyler. Üzme sen canını ya. Kendini acık rahat bırak. Hem adamı da rahat bırak. Bak gör. Yarın bir gün o evini özleyecek. Bir kerem seni özleyecek. Mutlaka gelecektir Fazıl Bey, görürsün.
İnşallah be Hasibe.
Fazıl Bey'in eşyalarını hazırladım, gadasını aldım.
Birgül. Hırka, kazak falan bir şey koydun mu kızım? Bak akşamları çok serin oluyor. Üşür falan sonra.
Sen merak etme. Hepsini koyduk hanımım.
Annem. Üzme kendini tamam mı?
Geçer. Siz götürün eşyaları.
Anne.
Hı. Yok bir şey. Hadi gidin siz.
Canım.
Hadi, hadi. Yok bir şey. Hadi paşam gidin.